Ama benim ekrandan hiçbir şey gözükmüyor.
Bir sabah baktım ne göreyim Bizim sokakta şenlik var. Büyükler kös kös otururken adam vermiş çocuklar. Patlamaz olmuş tüfekler, gelmiş kara mürsel sepetler. Tren kalkmış gitmekte, hadi geçmiş olsun birilerine. Kınalar yakalım elimize. Kınalar yakalım elimize.
Neyse ben oturarak çekeceğim ya.
Sahip olalım dilimize. Sahip olalım dilimize. Aman dikkat belimize. Aman dikkat belimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar. İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız? El salla, el salla. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan solla. Bir omuz at sağdan solla. El salla, el salla.
Görün temizlediler.
El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan solla. Bir omuz at sağdan solla. Kınalar yakalım elimize. Kınalar yakalım elimize. Sahip olalım dilimize. Sahip olalım dilimize. Aman dikkat belimize. Aman dikkat elimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar. İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız? El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan sola. El salla, el salla. Kol salla, kol salla.